Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yılbaşı ağacını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle yılbaşı ağacımızı gösterelim. Bir dakika arkadaşlar, şöyle birazcık şöyle kuralım. Arkadaşlar şöyle yakınlaştıralım hatta. Evet. Şöyle arkadaşlar. Göstereyim. Yukarısındaki şeyleri alalım. Ve benim sevdiğim arkadaşlar, sesi dinleyin bakın. Sesi dinleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok iyi patlıyor. Bakın izleyin, sesi dinleyin arkadaşlar. Ah! Evet, şimdi arkadaşlar sıra kurmaya geldi. Böyle arkadaşlar göstereyim fişimizi. Benim fişim. Öyle arkadaşlar. İki tip fiş. Tabi ışıksız olmadığı için arkadaşlar iki tane ışık koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Hoppa. Evet arkadaşlar, birinci olarak takalım fişi. Ama bu birazcık büyük geldi sanki. Arkadaşlar çok büyük geldi ya. Bir çekelim arkadaşlar şunu. Heh. Arkadaşlar koyduk birinciyi. İkinciyi de koyalım şöyle. Birinci değil arkadaşlar. İkinciyi şöyle kumandayla kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Bu hangisi ya? Burada kaç tane var? Bir dakika. Heh. Bu sadece fişini yapıyormuş. Bir dakika. Bir olsa düşünmüştüm diyeceğim de yok. Evet arkadaşlar, şöyle kumandadan Evet arkadaşlar, şöyle kumandayı birazcık yaklaştırayım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımız odamızda güzel durdu mu? Evet arkadaşlar. Yarın arkadaşlar ikinci seri olacak. Yılbaşı altında hediyelerle beraber çok iyi bir şey olacak. Bu arada arkadaşlar yılbaşı ağacını şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağım da.
Arkadaşlar keşke Noel Baba kostümde olsaydı tam orada yılbaşı için. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar benim boyumdan daha küçük bir yılbaşı ağacı bu. Benim boyum arkadaşlar kaç tahmin edin. Tahmin bitti arkadaşlar. 3 saniye vermiştim. Benim boyum arkadaşlar 1.52. Bu ağaçta böyle benim boyumun işte omzuma kadar geliyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Bakarsa şöyle. Böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gördünüz mü şeyi?
Arkası var.
Evet arkadaşlar böyle güzel bir ürün. Ay güzel bir yılbaşı ağacı arkadaşlar. Ben beğendim. Hatta yakında arkadaşlar bazı detaylar var kaçırmadıysanız. Arkadaşlar şöyle üstte kar koydum ben kar spreyiyle. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Şurada arkadaşlar karımız. Arkadaşlar şöyle bir sürü yılbaşı süsleri arkadaşlar şöyle parlak, simli. Ondan sonra arkadaşlar şöyle çok parlak bir şekilde. Yani bence güzel. Bakın arkadaşlar hatta ben süsleme yaptım. Yılbaşı ağacında arkadaşlar kar var ya. Şöyle arkadaşlar Noel Baba şeyi koydum. Şapkası. Yıldızlar aşağı doğru böyle iniyor. Bence çok iyi bir yılbaşı ağacı oldu. Görüşürüz.